Arkadaşlar, test dört bilgi sarmalımıza, çözümlere hep beraber devam ediyoruz. Hadi zaman kaybetmeden sorularımıza geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisi mayoz bölünmeyi mitoz bölünmeden ayıran bir özelliktir? Yani ne arayacağız arkadaşlar? Fark arayacağız. Çekirdeğin kaybolması ortaktır. İğ ipliği oluşumu ortaktır. Homolog kromozomların ekvatoral kısımda yerleşmesi, yani metafaz yaşaması ortaktır. Homolog kromozomların ayrılması ortak değildir. Sadece mayoza özgüdür. Bulduk cevabı. Kromatin ipliklerin kromozom haline alması da ortak kriterlerdir. Cevabımız Denizli şıkkıdır. İnterfaz sonucu elde edilmiş hücrenin kromozom görünümü verilmiş. Şimdi arkadaşlar her bir, bakın her bir kromozom çiftler halinde. bir, iki, üç, dört. Yani burada dört çift kromozom var. Bu canlı iki N eşittir sekiz kromozoma sahip bir hücredir. Ve bu hücre mayoz geçirirse hangisi oluşabilir deniyor. Dolayısıyla mayoz geçirirse her bir kromozom farklı hücrelere gidecek. Dolayısıyla şuraya baktığınızda bakın dikkat edin. Her şekilden birer tane bulmanız gerekir. Yanlış, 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 yanlış. Bakın Denizli şıkkında her birinden birer tane var. Cevabımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilenlerden hangileri yalnızca mayoz bölünmede görülür? Mayoz diyor. Şunu unutmayın. Crossing over, sinapsis, kiyazma, homolog kromozom, tetrat gibi terimler sadece mayoza özgü yapılardır. O zaman orta lamel oluşumu mitozda da var, olmaz. İğ ipliği sentezi mitozda da var, olmaz. Ama homolog kromozomdan bahsediyorsa bu kesinlikle mayoz bölünmedir. Dördüncü sorumuzda mitoz bölünmenin anafaz, bakın dikkat edin anafaz, mayoz bölünmenin anafaz bir ve iki evrelerinde hangileri ortaktır deniliyor. Şimdi D N A miktarının yarılanmaya başlaması ortaktır. Hem mitozun anafazında hem mayozun anafaz bir ve iki evresinde D N A miktarları yarıya iner. İğ ipliklerinin boyunun kısalması ortaktır. Çünkü homolog kromozomları ya da kardeş kromatitlerin ayrılması için bu gereklidir. Kardeş kromatit ayrılması derseniz anaf-, mitozun anafazı ya da mayozun anafaz ikisi için geçerlidir. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkıdır.
Beşinci sorumuzda bir grafik sorusu. Grafikte D N A miktarının zamana bağlı değişimi gösteriliyor. Bir inceleyelim. D N A miktarı dört x'ten sekiz x'e çıkmış. O zaman burası mayozun interfaz sürecidir. iki de sabit, üçün sonuna doğru yarıya inmiş. Şimdi o zaman bu iki ile üç mayoz birinci evre diyebilirsiniz. Daha sonra dört ve beşte sabit tekrar yarıya inmiş. O zaman mayoz iki olarak ifade edebilirsiniz. Bir de interfaz gerçekleşmiştir. Doğru. ikide İ iplikleri oluşmuştur. Doğru. üçte bakın dikkat edin. Sitokinez gerçekleşmiş midir? Bu da doğru. Çünkü mayotik bölünmelerin hemen arkasından sitokinez bir, mayoz ikiden de sitokinez iki gerçekleşmek zorundadır. dörtte bakın dikkat edin şu evrede diyor. Yani mayoz ikinin profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki evrelerinde. Tetrat sinapsiz gör-, görme şansınız yok. Çünkü bu evreler mayoz birin evrelerinde görülen durumlardır. Denizli yanlıştır. beşte kardeş kromatitler ayrılır mı? Evet. üçte kim ayrılır? Homolog kromozomlar. beşte kardeş kromatitler ayrılır. Altıncı sorumuzda arkadaşlar, e, yukarıda verilen hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir? Şimdi mayoz bölünme geçirme yeteneğine sahip olabilmesi için üreme ana hücresi olması lazım. O zaman şu ana kelimesine dikkat edin. Ana sıfatı diyoruz buna. Dolayısıyla ana kelimesini ararsanız kısa yol olarak sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi, eşey ana hücresi, spor ana hücresi dediğinizde bunlar rahatlıkla mayoz geçirme yeteneğine sahiptir. Yedinci sorumuzda bir takım olaylara bağlı hücrelerdeki kromozom sayısının değişimi verilmiş. Buna göre diyor, kalıtsal çeşitliliğin gerçekleştiği, türleşmeye katkı sağlayan yani mayozu ve döllenmeyi soruyor bize. Hangi olayda gerçekleşmiştir diyor. Şimdi dikkat edin. K'da n'ken N oluşmuş. Yani bu bir mitozdur. Eşeysiz üreme diyebilirsiniz. iki n'ken üç N olmuştur. Affedersiniz. iki n'ken üç N olmuştur. Şimdi burada ekstra bir kromozom takımı artmış mı? Artmış. Bu kalıtsal bir çeşitliliğe neden olur mu? Kesinlikle. iki n'ken N olması da mayozu anlatır arkadaşlar. Dolayısıyla L ve M olayları bu kalıtsal çeşitliliği yaşayan kısımlardır. Sekizinci sorumuzda mayoz bir, mayoz iki ve mitozda ortak görülür diyor. Gen alışverişinin olması arkadaşlar mayoz bire aittir.
D N A'nın eşlenmesi. Arkadaşlar sakın yanlış hemen zıplamayın. D N A'nın eşlenmesi interfaz olayında gerçekleşir. Dolayısıyla mayoz birden önce, mitozdan önce ama mayoz ikiden önce gerçekleşmez. Ortak olarak alamazsınız. Sentrozom sayısının artışı her üçünde de gerçekleşebilir mi? Olma ihtimali var diyebilirsiniz. Cevabınız Ceyhan'dır. Dokuzuncu sorumuzda diploid dişi üreme ana hücresi ard arda iki mitoz ardından da mayoz geçirirse kaç yumurta hücresi olur? Şimdi arkadaşlar bir tane hücre arka arkaya iki mitoz geçirirse iki üzeri n'den buluyorduk. O zaman iki üzeri ikiden dört tane üreme, dişi üreme ana hücresi oluşturursunuz. Ve her bir hücre mayoz geçirecek ve her biri mayozda dört tane gamet oluşturacaksa dört çarpı dörtten kaç bulursunuz? on altı yumurta hücresi oluştuğunu söyleyebilirsiniz. onuncu sorumuzda olaylarından hangileri mayozda da görülür? D N A miktarının iki katına çıkması mayozda da var. İğ ipliklerinin boyunun uzaması mayozda da var. Kardeş kromatitlerin ayrılması biraz daha özelleştirirsek mayoz ikide de var. Dolayısıyla cevabınız Edirne şıkkıdır. on birinci sorumuzda insana ait bir hayat döngüsü verilmiş. Bakın dikkat edin. Erkek birey X olayıyla spermi oluşturuyorsa bu evre mayozdur. Spermin Y olayıyla yumurtayla kaynaşması olayı nedir arkadaşlar? Döllenme olayıdır. Z'nin, zigotun yeni bir bireyi oluşturması da mitoz olayıdır. O zaman hangi bölgelerde tetrat, sinapsis, crossing over olayı gözlenebilir? Bu üç olay kime özgüydü arkadaşlar? Mayoza özgüydü. Mayoza özgü olduğuna göre bu olayımız yalnız X olayıdır. on ikinci sorumuzda verilen olaylardan hangisi mayoz bölünme ile gerçekleşir? Karaciğerin bir kısmını yenilemesi rejenerasyondur, mitoz sayesinde olur. Bitkide meristem doku sayesinde büyüme mitoz sayesinde olur. Eğrelti otunda haploid gametten, yumurt, gametofitten yumurta oluşumu mitoz sayesinde olur. Kuşlarda sperm oluşumu, sperm ne? Üreme hücresi. O zaman bu olay mayozla oluşur. Cevabı bulduk. Deniz yıldızında rejenerasyonda yine mitoza dayanan bir olaydır. Cevabımız Denizli şıkkıdır. on üçüncü sorumuzda Normal bir mayoz bölünmede metafaz iki evresi aşağıdaki verilen olaylardan hangisi sonrası gerçekleşir? Şimdi bu tarz soruları yaparken lütfen o olay hangi evrede gerçekleşmiş yazın. Organel sayısının artışı ne zaman? İnterfazda. Kardeş olmayan kromatitler arasındaki parça alışverişi yani crossing over profaz birde. İ ipliklerinin ikinci defa oluşması ne arkadaşlar? Profaz ikide. Homolog kromozomların ekvatoral düzlemde yerleşmesi metafaz birde. İ ipliklerinin boyunun kısalması aynı zamanda ne diyebiliriz? Anafaz bir ya da anafaz iki diyebiliriz. O zaman biz metafaz iki evresinde e, sonrasını arayacağız. Ne ararız? Anafaz iki ararız. Anafaz iki aradığımıza göre bu hangisi sonrası gerçekleşir derseniz ne deriz arkadaşlar? Profaz değil, anafaz iki, telofaz iki diyebiliriz. O zaman cevabımız Edirne şıkkıdır. Daha sonraki test beşte görüşmek üzere. Hoşça kalın.